E, tarifini. Tarifini verelim. iki su bardağı ince esmer bulgura, bir su bardağı sıcak suyla e, sıcak su koyduk. on dakika beklettim. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ, işte isot koydum. Islattım hatta isotu bir beş dakika beklettim suyla. Limon suyu koydum. E, biber salçalarımızdan koydum. Yarım yemek kaşığı. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Şu acı biberlerden doğradım biraz da içine. Pul biber koydum. Sonra hepsini karaca e, makinamla karıştırdım. Bir on beş dakika falan, on beş yirmi dakika yeterli. Gayet iyi sonuç elde ediliyor gördüğünüz gibi. E, Superisi Star'a e, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Evet. Daha çok güzel tariflerimiz, yemeklerimiz e, Superisi Star'da.